Yıl beş yüz otuz iki, İstanbul. İmparatorjustinian tahtında otururken şehir yangın yerini andırıyordu. Nika ayaklanması, kentin kalbinde yankılanan öfkeli bir fırtına gibiydi. Hipodromdaki binlerce insan, yüksek sesle "Nika" diye haykırıyor, adeta dünyayı sarsan bir gücü temsil ediyordu. Yılların birikmiş adaletsizliği, yolsuzluk ve ağır vergiler halkı isyan ettirmişti. Justinian sarayının soğuk taş duvarları arasında sessizce oturuyordu. Gözlerinde yorgunluk, alnında kırışıklıklar vardı. Bu genç imparator için her şey tehlikede görünüyordu. Saltanatı, şehri, hayatı. Yanında General Belisarios cesur ama gerçekçi tavsiyeler veriyordu. Majesteleri, bu isyan büyüyor, halkın öfkesi dinmiyor, geri çekilmek en iyisi olabilir. Geri çekilmek, teslim olmak demektir, diye cevap verdi Justinian, sesinde titrek bir kararlılık. Bizans'ın kalbi İstanbul'dur. Şehri kaybedersek her şey biter. İsyan giderek büyüyordu. Halkın öfkesi aristokrasinin ayrıcalıklarına, adaletsizliğe ve vergi yüküne odaklanmıştı. Justinian'ın yakın çevresinde bile ihanetten şüpheleniyordu. Dışarıda kargaşa sürerken sarayda da hesaplar yapılmaktaydı. Nika ayaklanmasının üçüncü günü hipodromda büyük bir çatışma yaşandı. Binlerce isyancı General Belisarios'un askerleriyle çarpıştı. Kan, taşlı sokaklara ve sarayın kapılarına kadar aktı. Tarihin en kanlı günlerinden biriydi ve sonra o karar geldi. İsyancıların çoğu acımasızca katledildi. Yaklaşık otuz bin insan o gün öldürüldü. Şehrin sokakları ölüm sessizliğine büründü. Justinian bu kanlı zaferin ardından yalnız kaldı. Kendi iç dünyasında bir fırtına koptu. Yıkılan şehir, kaybolan hayatlar onun zihninde şekillendi. Ama imparatorun yüreğinde farklı bir duygu da vardı. Bir şey inşa etme arzusu. Bir gece Justinian rüyasında beyaz ışıklar altında kubbelerle çevrili bir yapı gördü. Bu yapı sadece bir bina değildi. O, tanrısal bir güç ve adaletin simgesiydi. Bu rüya ona bir ilham verdi. Sabah ilk ışıklarıyla sarayın kapıları ardına kadar açıldı. Justinian, Ayasofya'nın temelini atmak üzere talimat verdi. Ancak bu karar, şehirde yeni bir korku ve söylenti dalgasını başlatacaktı. Halkın arasında fısıltılar yayıldı. Bu bina taşlarla değil, kanla yükseliyor. Her bir taş, kaybedilen canların yankısı. Ve o taşların altında gizlenen sırlar, yüzyıllar boyunca unutulmayacak. Ayaklanmanın kanlı gölgesi henüz şehri terk etmemişti. İstanbul'un sokakları, tıpkı yıkılmış bir beden gibi acı ve yas içinde sarsılıyordu.
Yakılan evlerin, yıkılan dükkanların yerinde kül vardı. Ve o külün içinde yükselmek üzere olan yeni bir dev vardı. Ayasofya Justinian'ın emriyle sarayın hemen dışındaki geniş alan, ustalar ve işçilerle doldu. Günler geceye karışırken taşlar kesildi, harçlar karıldı. Ancak bu iş sadece bir inşaat değildi. Şehrin kalbinde kanlı bir miras yükseliyordu. Ustalar, kazdıkları derin temellerde artık sadece taş ve toprak değil, on binlerce hayatın sessiz fısıltısını da duyuyordu. İşçiler arasında esrarengiz bir sessizlik vardı. Kimse bu yapının üzerine konuşmak istemiyordu. Sanki bir lanet taşınıyordu omuzlarda. Bir gün, genç ve cesur bir taş ustası olan Marcus, derin kazılar sırasında toprağın içinde bir kemik yığını buldu. Kanla lekeliydi. Muhtemelen Nika ayaklanmasında ölenlerin kalıntılarıydı. Marcus'un kalbi sızladı. O anda fark etti ki bu bina sadece bir mimari zafer değil, aynı zamanda acı ve ihanetin mezarıydı. Geceleri şehrin dar sokaklarında insanlar fısıldıyordu. Justinian bu taşların altında kaybolan ruhları huzursuz etti. Ayasofya sadece bir mabet değil, bir mezar oldu. İnşaat tamamlandığında bu şehir asla eskisi gibi olmayacak. Justinian ise sarayında otururken inşaatın ilerleyişini takip ediyordu. O, sadece bir bina değil, yeni Bizans'ın simgesi olan bir imparatorluk tahtı yaratıyordu. Fakat içindeki vicdan azabı, rüyasında gördüğü kubbeli yapının kutsallığını gölgeliyordu. Danışmanlarından biri olan Patriark Mennas, Justinian'a çekinerek yaklaştı. Majesteleri, halkın arasında huzursuzluk büyüyor. Bu yapının temellerinde onlarca can yattığını söylüyorlar. Justinian sertçe yanıtladı. Tanrı için inşa ediyoruz. Adaletin ve gücün mabedini. Onların ruhları bu kutsal yapı ile sonsuza dek yaşayacak. Ancak o gece sarayın penceresinden bakan Justinian, Ayasofya'nın yükselen kubbelerinin gölgesinde bir garip soğukluk hissetti. Kalbindeki hırs ve vicdan çatışıyordu. İçinde büyüyen bu ikilem, sadece imparatorun değil, bütün şehrin kaderini şekillendirecekti. Ayasofya'nın inşaatı hızla ilerliyordu. Ustalar, dünyanın benzerini görmediği devasa kubbeyi yükseltmek için günlerce, gecelerce çalışıyordu. Her taş, her kemer büyük bir ustalık ve güç gerektiriyordu. Fakat kubbenin altında gizli bir sır vardı. Bir sır ki sadece mimarlar ve Justinian arasında kalacaktı. İmparator Justinian, mimarları Antemios ve Isidoros'u saraya çağırdı. İki usta, Bizans'ın en zeki ve yetenekli mühendisleriydi. Onlardan sadece sağlam ve görkemli bir yapı değil, aynı zamanda Tanrı'nın yeryüzündeki ihtişamını temsil edecek bir eser yaratmaları bekleniyordu. Kubbe, kubbe, efsanelerde olduğu gibi değil, Gerçek bir mucize olmalı, dedi Justinian gözlerinde kararlı bir ateşle. Bu yapının kubbesi gökyüzüne dokunacak, iman ve güç sembolü olacak. Ama unutmayın, bu sadece bir bina değil, Bizans'ın kalbidir. Antemios ve Isidoros, kubbenin teknik zorluklarıyla mücadele ederken, şehirde fısıltılar artıyordu. Halk, Ayasofya'nın yükselen silüetine karışan uğursuz sesler duyduğunu söylüyordu. Geceleri çocuklar ağlıyor, yaşlılar ibadet etmekten korkuyordu. Taşların altında can var diyordu söylentiler. Bir gece Antemios kubbenin temellerinde çalışırken gizemli bir kadınla karşılaştı. Uzun siyah saçları ve solgun yüzüyle adeta gölgelerden çıkmıştı. Kadın mimara fısıldadı. Bu kubbe kanla yoğruluyor. Her taşında kaybedilen ruhlar var. İnan bu yapı sadece Tanrı'ya değil karanlığa da ait. Antemios, kadının kim olduğunu anlayamadan sabahın ilk ışıklarıyla onu kaybetti. Ama sözleri zihninde yankılanıyordu. Sarayda Justinian ise kendi içinde savaş veriyordu. İktidar hırsı ile vicdanı çatışıyordu. Bir yanda imparatorluk tarihine damga vurma arzusu, diğer yanda kaybedilen binlerce canın ağırlığı vardı. Adalet ve güç, bu ikisi nasıl bir arada olur diye düşündü. Belki de bu yapı benim için bir kefaret olacak. Ancak sarayın içinde bazı entrikalar da başladı. Justinian'ın düşmanları onun zayıflıklarını kolluyor, inşaatın gecikmesini fırsat bilerek dedikodular yaymaya başlamıştı. Bu sırada halkın şehre olan güveni sarsılmıştı. Ayasofya'nın görkemi gölgeye düşerken, şehirdeki karanlık sırlar da yavaş yavaş gün yüzüne çıkmaya hazırlanıyordu. Ayasofya'nın devasa kubbesi yavaş yavaş gökyüzüne yükselirken, İstanbul'un kalbinde sessiz bir gerginlik vardı. Nika ayaklanmasının yaraları henüz kapanmamıştı. Halkın güveni ise hala kırılgandı. Sadece taşlarla değil, insanların yürekleriyle de inşa edilmesi gereken bir şehir vardı artık. Justinian, sarayın parlak salonlarında otururken, şehri yöneten danışmanlarıyla toplantılar yapıyordu. Onun için Ayasofya sadece bir mabed değil, imparatorluğun gücünü ve sonsuzluğunu temsil eden bir simgeydi. Fakat bu güç, geçmişin karanlık gölgeleriyle sarmalanmıştı. Bir gün saraya genç bir haberci geldi. Haberde şehirde küçük gruplar halinde yeni bir ayaklanmanın filizlendiği söyleniyordu. Halk, yüksek vergilerden, adaletsizlikten ve inşaatın yükünden şikayetçiydi. Adaletin olmadığı yerde taşlar bile lanetlenir, diyordu söylentiler. Justinian bu haber üzerine sarayda sert önlemler aldırdı.
Genel olarak sert ve korkusuz görünse de içten içe korkuyordu. Eğer halk benden nefret ediyorsa, imparatorluğun temelleri çatlar diye düşündü. Bu arada Ayasofya'nın inşaatında çalışan işçiler arasında da huzursuzluk vardı. Kazı sırasında bulunan kemik yığınları işçilerin moralini bozmuş, bazıları çalışmayı bırakmıştı. Marcus, genç taş ustası, hem halkın hem de işçilerin acısını derinden hissediyordu. Bir gece şehrin karanlık sokaklarında gizlice isyancıların toplantısına tanık oldu. Orada söylenenler Justinian'ın korkularını doğrular nitelikteydi. Öte yandan Justinian'ın çevresindeki entrikalar da derinleşiyordu. Saraydaki bazı soylular, imparatorun zayıflığını fırsat bilerek taht kavgaları planlıyor, Ayasofya inşaatının getirdiği mali yükü bahane ederek halkı aleyhine kışkırtmaya çalışıyordu. Bir akşam Justinian rüyasında yine o beyaz ışıklı kubbeyi gördü. Ama bu kez kubbenin altında kan gölleri vardı. Uyanınca ter içinde kalmıştı. Tanrı'nın emrini mi yoksa cezasını mı yerine getiriyorum diye sordu kendine. İstanbul'un sokaklarında fısıltılar artıyordu. Bu kubbe bizlere yeni bir çağ değil, eski suçların cezasını getirecek. Adalet istiyoruz, korku değil. Ve imparator hem dış düşmanlarla hem de kendi halkıyla savaşırken Ayasofya'nın yükselişi onun için hem bir zafer hem de bir lanet olacaktı. Ayasofya'nın kubbesi artık tamamlanmak üzereydi. Görkemli silüeti İstanbul'un gökyüzünü süslüyor. Şehre yeni bir umut ve güç sembolü olarak yükseliyordu. Ancak bu görkemli başarı ardında derin bir sessizlik bırakmıştı. Bir sessizlik ki kaybedilen canların çığlığıydı. Marcus, genç taş ustası, inşaat alanında geceleri yalnız kalmayı tercih ediyordu. Kazdıkları derin temellerin arasında orada yatan ruhların ağırlığını hissediyordu. Onların sessiz çığlıkları kulağında yankılanıyordu. Bu duygu onun içinde bir fırtına yaratıyordu. Adaletsizlik ve zalimlik karşısında susmak istemiyordu. Bir gece Marcus'u işçilerden biri ziyarete geldi. Yüzünde korku ve umutsuzluk vardı. Şehirde yeni bir söylenti var, dedi. Ayasofya'nın temellerinde yatanlar huzursuz. Onlar diyor ki, bu bina üzerine inşa edilenler kendi mezarlarını kazıyor. Marcus, bu sözler karşısında sarsıldı ama aynı zamanda bir kararlılık da doğdu içinde. Bu yapı sadece taş değil, bir tarih. Ama bu tarihin unutulmaması lazım. Adalet, gerçekleri gizlemekle değil, yüzleşmekle başlar, diye düşündü.
Sarayda Justinian, Ayasofya'nın açılışına hazırlanıyordu. Şehrin ileri gelenleri, din adamları ve halktan seçilmişler davet edilmişti. Bu tören, imparatorun gücünü ve Tanrı'nın lütfunu ilan edeceği en büyük an olacaktı. Fakat Justinian'ın içinde hala o karanlık korku vardı. Rüyalarındaki kanlı kubbe ona asla rahat vermiyordu. Tören günü geldiğinde İstanbul'un dört bir yanından insanlar Ayasofya'ya akın etti. İmparator gururla kubbenin altına yürüdü, halkın gözleri üzerindeydi. Fakat kalbindeki o burukluk yüzüne yansıyordu. O an, Ayasofya sadece bir mabet değil, aynı zamanda bir kefaret ve hatırlatma anıtıydı. Marcus, törenin ortasında sessizce dışarı çıktı. Duyduğu sessiz çığlıklarla yüzleşmek istiyordu. Şehrin sokaklarında yürürken geçmişin hayaletleri onu takip ediyordu. Ama o, bu hayaletlerle savaşmaya kararlıydı. Adaletin sadece güçlülerin değil, halkın da hakkı olduğunu biliyordu. O gece İstanbul'da yeni bir umut doğuyordu, hem taşlarda hem kalplerde. Ayasofya kanla ve acıyla yoğrulmuş olsa da insanlara barış ve inanç sunma umudu taşıyordu. Ayasofya'nın açılışı şehre bir umut ve güç getirmişti. Ancak kubbenin ihtişamının altında karanlık sırlar hala sessizce dolaşıyordu. Justinian, imparatorluk tahtında otururken gücünün bedelini ağır ödüyordu. Onun gözlerinde yansıyan o kubbenin gölgesi, yalnızca İstanbul'un değil, kendi ruhunun da karanlığıydı. Şehirde huzursuzluk dinmemişti. Halkın kalbindeki yaralar henüz kapanmamıştı. Vergiler ağır, hayat zorluydu. Justinian'ın sert önlemleri halkı daha da bezdirmişti. Gizli toplantılar, sokaklarda fısıltılar büyüyordu. Adalet nerede diye soruluyordu. Kubbe gökyüzüne yükselirken biz yerin dibine battık. Bir yandan saray entrikaları da artıyordu. Justinian'ın en yakın danışmanlarından biri, kendini imparatorun düşmanı ilan etmişti. Sarayın koridorlarında dolanan söylentiler, taht oyunlarının başladığını gösteriyordu. İktidar hırsı, dostları bile düşman yapıyordu. Marcus ise halkın acısını daha yakından hissediyordu. İnşaat alanından şehre, halkın yorgun yüzlerini görüyordu. Bir gün Ayasofya'nın gölgesinde küçük bir çocukla karşılaştı. Çocuğun gözleri derin bir korku taşıyordu. "Baba yok artık," dedi fısıltıyla. "Bizim demezden gelinen canlarımız var." Bu sözler Marcus'un yüreğine işledi. Artık sessiz kalamazdı. İşçilerle birlikte halkın yanında durmaya, onların sesini duyurmaya karar verdi. Küçük ama kararlı bir direniş başlamıştı.
Justinian ise sarayında yalnızdı. Kendi kurduğu imparatorluğun içinde sıkışmış, gücün ve vicdanın ağır yükü altında eziliyordu. KubbeninGölgesinde büyüyen bu karanlık, onun sonunu hazırlayacak mıydı? İstanbul'un sokaklarında fısıltılar çığlığa dönüşüyordu. Ayasofya'nın gölgesinde yükselen kubbe, şehrin üstünde bir ibret sembolüydü. Ama aynı zamanda bir zalimliğin hatırlatıcısıydı. Halk artık susmuyordu. Marcus ve işçiler bu öfkeli sesi büyütmek için cesurca harekete geçmişti. Geceleri gizlice toplanan gruplar, adaletin sağlanmasını, ağır vergilerin kaldırılmasını ve halkın acılarının unutulmamasını talep ediyordu. İsyan kıvılcımı şehrin dört bir yanına yayılıyordu. Justinian'ın emriyle şehrin güvenlik güçleri sıkı önlemler alıyor, direnişi bastırmaya çalışıyordu. Fakat bastırılan her ses daha gür çıkarıyordu. Bir gece Marcus'un liderliğindeki grup Ayasofya'nın hemen yanında toplanmıştı. KubbeninGölgesinde kaybolan ruhlara saygı duruşunda bulunuyor, onlara adalet sözü veriyorlardı. Marcus halka şöyle seslendi. Bu kubbe sadece taşlardan değil, kaybedilen canlardan da oluşuyor. Bizim mücadelemiz onların sesini duyurmaktır. Adalet için, hak için, insanlık için. Bu sözler topluluğun yüreğine ateş gibi düştü. Fakat sarayda işler daha da karışıyordu. Justinian hem halkı hem de saray içindeki düşmanlarını kontrol altına almak için acımasız bir plan hazırlıyordu. İktidarını kaybetmek istemiyordu. Öte yandan sarayın derinliklerinde Patriark Mennas, imparatora sessiz bir uyarıda bulundu. Majesteleri, halkın bu isyanı sadece adaletsizlik değil, aynı zamanda umutsuzluğun sesidir. Bu sesi duymazsanız imparatorluğun temelleri sarsılır. Justinian bu uyarıyı sert bir ifadeyle karşıladı ama içinde bir yerde korkmuştu. Kubbenin altında yatan acı onun kaderini de belirleyecekti. Şehrin kaderi o KubbeninGölgesinde yazılıyordu. Direnişin yankısı büyürken Ayasofya'nın ihtişamı ile halkın çığlığı arasında büyük bir kavga başlamıştı. Ayasofya'nın kubbesi artık tamamlanmıştı. Gökyüzüne doğru yükselen görkemiyle imparatorluğun gücünü ve inancını simgeliyordu. Ancak bu görkemin altında derin yaralar ve kaybedilen hayatların izleri vardı. Justinian'ın imparatorluğu taşlarla örülen bu mabedin gölgesinde çatırdıyordu. Direniş büyümüştü. Marcus ve onun gibi binlerce insan adalet için ayaklanmıştı. Halk artık susmuyor, kendi kaderini tayin etmek istiyordu. Justinian ise sarayında yalnız kalmış, hem imparatorluğun hem de vicdanının yükü altında eziliyordu.
Bir gece sarayda önemli bir toplantı yapıldı. Justinian, danışmanlarına halkın isyanını sona erdirmek için öneriler sundu. Ancak bazıları sert önlemlerle baskıyı artırmak isterken Justinian bir çıkış yolu arıyordu. İçinde büyüyen pişmanlık ve suçluluk onu yumuşak davranmaya zorladı. Adalet kanla değil, merhametle sağlanmalıdır, dedi sessizce. Ayasofya sadece Tanrı'ya değil, halkımıza da ait olmalı. Bu sözler sarayda şok etkisi yarattı. Justinian halkın yaralarını sarmak için bazı reformlar başlattı. Vergileri düşürdü ve kaybedilen canların anısına bir tören düzenledi. Marcus ve diğer liderlerle görüşmeler yapıldı. Barış için ilk adımlar atıldı. Ayasofya artık sadece taş ve kubbeden ibaret değildi. Kanla yoğrulmuş olsa da aynı zamanda barışın, affın ve umudun da simgesi olmuştu. Halk, acıların ardından yeniden birleşmenin yolunu buldu. Justinian son yıllarında imparatorluğun gerçek gücünün halkının sevgisi ve adaleti olduğunu anladı. Taşların sessiz çığlığı sonunda duyuldu ve onun vicdanında bir yer buldu. İstanbul kanla yoğrulan taşların üzerinde yeni bir çağ başlatıyordu. Geçmişin acıları unutulmamak üzere kazınmıştı. Ama gelecek umutla şekilleniyordu. Hikayemizin sonuna geldik. Senin için bu kanla yoğrulan taşlar hikayesi nasıl oldu? En çok hangi bölüm seni etkiledi? Yorumlarda düşüncelerini paylaşmayı unutma. Eğer hikayeyi beğendiysen beğeni butonuna basarak destek olabilirsin. Ayrıca yeni hikayeler ve güncellemeler için takipte kalmayı da unutma. Daha pek çok sürükleyici anlatım seni bekliyor. Senin favori tarihi hikayen hangisi? Başka hangi dönemlerde hikayeler yazmamı isterdin?